Gerçekten Türkiye'de eşi benzeri yok. Çok da güzel bir kreş de çıktı. O muhtar evi de güzel olmuş. Bu, bu daha güzel. Tam biraz daha büyük, daha güzel olmuş.
Ledleri, spotları, hepsi malzemeleri almışım.
Tamam bir de
Bir ev ya da bir e, kamu alanı mahallede var.
tabii artık var.
Herkesin gelebileceği, kalabileceği, oturabileceği hizmet alanımız var.
Tabii. Zaten.
Belediyemize ait. Ben bu çok gerçekten çok güzel bir şey oldu.
Ne güzel. Artık bahçede toplanma alanı olarak bile kullanılır. Halk bilsin ki bir acil durumda zaten burada bir hayır burada malzeme var.
Bir acil afet odası olabilir.
Zaten önemli olan o. Ha şu apartman yıkıldı diyelim ki depremde, Allah muhafaza. Olur olur. Buradan adam çekici levye alınca kaçsın yani yardımına. Zaten amacımız o zaten. Tamam. Üstüne kullanabilirsin sen.
Yok yok, diğer tarafı başkanım.
Camın üstüne bir tanesi.
Kapı var mı o tarafta?
Diğer tarafta yerimiz var başkanım.
Ya burada görünsün ama o şiddetli deprem olsa yine bir şey olur.
Adıyaman Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Tutdere'ye çok teşekkür ediyoruz. Ee, muhtar evleri Adıyaman'da çok ihtiyaç duyulan bir alandı. Bütün muhtar arkadaşlarımız konteyner gibi yerlerde hizmet veriyordu mahallelerine. Bu vesileyle Tutdere Başkanımızın başlattığı bu proje çok güzel oldu. Mahallemizin e, hakim bölgesinde, e, coğrafik olarak tam merkezinde olan bu alan e, belediyemize ait bir alandı. Bunun etrafını komple belediyemiz çevirdi. Daha sonra muhtar evimizi mahalleye kazandırdık. Bu tür e, hizmetlerin de devamını bekliyoruz. Her mahallemizde bir de e, yapılan muhtar evimizin içerisinde bir afet odamız olacak. Hı hı. Deprem bölgesiyiz. Olası ani müdahale için e, jeneratörümüz, hiltimiz, kazması, küresi vesairesi bunun içinde bir ayrı bir oda yaptırdık içerisinde. Mahallemize hizmet etme adına e, buradan bütün e, belediye çalışanlara özellikle Abdurrahman Tutdere Başkanımıza teşekkür ediyoruz bu emekleri için.
Bu tür hizmetlerinden dolayı, bu muhtar evlerinden, başka hizmetlerden dolayı Sayın Başkanımıza, mahallem adına, Adıyaman adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel. Şu e, örnek e, muhtar evine baktık. Gerçekten güzel. Hepsini bu şekilde istiyoruz. Afet odamız var.
Afet malzemeleri.
Bayan lavabo, erkek lavabo, yani her şeyimiz var. Allah razı olsun.
Gerçekten Türkiye'de eşi benzeri yok. Çok da güzel bir kreş de çıktı. O muhtar evi de güzel olmuş. Bu, bu daha güzel. Tam biraz daha büyük, daha güzel olmuş.